Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bingöl'ün köylerinden olan Yeşilgöl köyünü tanıtacağım size. Gördüğünüz gibi bu şelaleyi tanıtacağım bu videomda. Çok kısa olacağını biliyorum. Şelale zaten görünüyor fakat günlük hayatta buraya gelmeden bu şelalenin fotoğrafını göremezsiniz. Hiçbir yerde veya farklı şekilde görebilirsiniz. Onun için uzaktan da olsa görebilme şansı vermek istedim. Like atmayı, yorum yapmayı, dediğim gibi az önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önünde bir kayalık var. O su akan yerden kopmuş. Heyelandır vesaire. Burada çok heyelan oluyor zaten. O da kopmuş. Bayağı da bir büyük parça kopmuş. Şu an su az. Pek de bir şelaleye benzemese de yapabileceğimiz bir şey yok. Oradaki şelalenin suyu içilebilir, temiz, yer altından çıkıyor. Bu videoda diyebileceğim bu kadar ve Yeşilgöl köyünde daha göreceğiniz pek çok yer var. Bunlar için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. İyi günler.